Merhaba, ismim Seçkin Girgin. PTE Academic ile ilgili iki tane güncelleme var. Daha doğrusu iki soru tipiyle ilgili güncelleme var. Bu güncelleme sorunun şekliyle ilgili değil, değerlendirme biçimiyle alakalı. Bunun nedenini de size açıklayacağım ama önce nasıl bir güncelleme olmuş ona bir bakalım. Bildiğiniz gibi PTE konuşma bölümü 3 kriter baz alınarak değerlendiriliyor. Bunlardan bir tanesi telaffuz yani pronunciation, oral fluency, akıcılık, bir de content yani içerik. Bunu da doğrudan ölçen iki tane soru tipi vardı. Retell lecture, bir ders dinliyordunuz ve bunu bir nevi özetliyordunuz, yani konuşarak özetliyordunuz. Bir de describe image, yani gördüğünüz bir tabloyu ya da işte diyagram ya da haritayı yorumluyordunuz. Orada neler olduğu ile ilgili bilgi veriyordunuz. Bu iki soru tipi doğrudan konuşmayı ölçen iki soru tipiydi. Şimdi bunun değerlendirilmesiyle ilgili bir değişiklik oldu. İsterseniz önce eskiden nasıl bir işleyiş vardı ona bakalım. Önce siz cevap veriyordunuz. Makine bunları değerlendiriyordu. Daha sonra da sınavınızın skoru ortaya çıkıyordu. Eğer bir anomali tespit ederse makine doğrudan insana yönlendiriyordu sizin cevaplarınızı. Onlar da değerlendiriliyordu. Bunun neticesinde sınav skorunuz ortaya çıkıyordu. Ama çoğu zaman yapay zeka doğrudan sizin skorunuzu zaten hesaplıyordu. Ve zaten bu açıdan da PTE biraz avantajlıydı. Çünkü aynı günde hatta işte öğlen giriyordunuz sınava, akşamüstü alıyordunuz skorunuzu. Çok nadiren gecikme yaşanıyordu. İşte bu sayede oluyordu. Peki neler değişti? Hemen bakalım. New scoring process şu şekilde olacak. Sorular gene, yani bütün soru tipleri yine makine tarafından değerlendirilip final score olarak gidecek. İki tane soru tipi hariç. İki tane soru tipi yani describe image ve retell lecture insanlar tarafından değerlendirilecek. Ama hangi açıdan değerlendirecek onu da şimdi değineceğim ama yine burada gördüğünüz gibi aslında çok bir değişiklik yok gibi görünüyor. Sadece iki soru tipinde insan devreye giriyor. Artık makine değil de insanlar da devreye giriyor. Yine bir anomali olursa makine diğer soru tiplerinde de insana gönderiyor. Bir insanın değerlendirmesini istiyor. Ama describe image, retell lecture anomali olsun olmasın mutlaka bir insan tarafından dinlenecek artık arkadaşlar. Bu şunu da beraberinde getirebilir. Bu benim çıkarımım tabii. Böyle bir şey söylenmedi toplantıda ama sınav skorlarının açıklama süresi biraz daha uzayabilir gibime geliyor. Çünkü burada Describe Image ve Retell Lecture'ı insanlar dinleyip öyle notlayacak. Yani bir makinenin saliseler içinde yaptığı bir işlemi insanlar dinleyecek. Sizin konuşmanız 40 saniye. Bunu dinleyecek. Belki 3-5 defa dinleyecek. Farklı kriterlere göre değerlendirecek. Dolayısıyla skorunuzun açıklanması biraz daha zaman alabilir. Ama böyle bir şey demediler. Bu benim çıkarımım. Dolayısıyla bundan not düşeyim. Bakalım şimdi yeni değerlendirmeye bir de biraz daha detaylı bakalım.
Şimdi Describe Image ve Retell Lecture için konuşuyoruz. Diğer soru tiplerinde hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Yani değerlendirme açısından bir değişiklik yok. Zaten içerik aynı da. Bu Describe Image ve Retell Lecture'da şöyle bir şey oluyor. Pronunciation ve oral fluency, yani telaffuzunuz ve akıcılığınız yine makine tarafından değerlendirilecek. Yani üç kriter var ya bizi de şey yapan, konuşmamızı değerlendirdiğimiz. Pronunciation, oral fluency ve content. Bunlardan, bu üç kriterden iki tanesini yine makine değerlendirmeye devam edecek. Ama content, yani içerik insanlar tarafından değerlendirilecek ve final score böyle ortaya çıkacak. Bu şu demek. Telaffuzunuzla ilgili zaten makine bir çalışma yapacak. O zaten bunu ölçebiliyor. Oral fluency, yani konuşma akıcılığınızı da makine ölçebiliyor. Bununla ilgili bir sorun yok ama içerik, işte bu içerik biraz makineyi aldatmaya yönelik cevaplardan dolayı artık insanlar tarafından değerlendirilecek. Yani bu makineye gitmeyecek. Content burada insanlar tarafından değerlendirilecek. Önemli bir bilgi daha. Eğer content sıfır ise, eğer content'te bir sorun varsa, onun da ne olduğunu şimdi söyleyeceğim. Bu bölümden puan alamayacaksınız arkadaşlar. Yani pronunciation ve oral fluency de gidecek. O da sıfır olacak. Yani bu bölümden tamamen sıfır almış olacaksınız. Önemli. Yani content sıfır ise, yani bir sebepten dolayı şimdi onu söyleyeceğim. Sıfır ise oral fluency ve pronunciation da gitmiş olacak. Yani cevabınız aslında geçersiz sayılmış olacak bir yerde. Önemli bir bilgi. Off topic responses'a geleceğiz şimdi. Peki bu PTE neden bu kararı aldı? Önce onu söyleyelim. Bildiğiniz gibi özellikle Uzak Doğu'da bir takım bu PTE hazırlık platformları var. Şimdi isim vermeyeyim. Cevap hakkı doğmasın. Ama şimdi bunların genelde bir şablon ezberletme üzerine bir çalışma prensibi vardı. Yani Describe Image'de mesela işte bir tablo yorumlayacaksınız. Burada belli kelimeleri söyleyin, hızlı bir şekilde söyleyin orada. Fark etmez ne çıkarsa aynı şeyi söyleyin ve size işte sistem puan verir diyordu. Bir yere kadar da galiba başarılı oldu bunlar. Yani çok değil ama bir yere kadar başarılı oldu. En azından sıfır olarak bunlar şey yapılmadı, notlanmadı. Yani makine bunları ciddiye aldı gerçek cevapmış gibi. Ama insanlar da işte şurada gördüğünüz gibi buradaki şablonların bazıları, bazı kelimelerin hani kullanabilirsiniz bu arada. Bu şeyde değil yani. Bunları kullanırsan sıfır alırsın gibi bir şey de lütfen düşünmeyin şimdi videoyu izledikten sonra ama şöyle bir şey var. Yani önüne ne çıkarsa çıksın öğrenci bir şey ezberlemiş bir şekilde onu söylüyordu. Yani bir bar chart çıkıyor, o yine de aynı şeyi söylüyor. Pie chart çıkıyor, yine aynı şeyi söylüyor. Ve sürekli böyle lafı dolandırıyor. Aslında contentle ilgili, içerikle ilgili aslında bir şey söylemiyor. Ezberlemiş, onu söylüyordu. Bu Uzak Doğu'daki platformlar ve sosyal medya paylaşımları Hep aynı şablonlar üzerinden gitmeye başladı. Pearson da bu işten yavaş yavaş artık şüphelenmeye başladı. Çünkü yani dünyanın dört bir yanında insanlar farklı soru tiplerine aynı cevabı vermeye başladılar. Bu da küreselleşmenin bir sonucu olsa gerek. Yani Avustralya'da sınava giren bir öğrenciyle Şili'de sınava giren bir öğrenci aynı cevabı nasıl verir? Veremez. İşte bunlar sosyal medya paylaşımları veya bu PTE hazırlık platformlarının sunduğu bir takım şablonlar yüzünden, yani yüzünden de demeyeyim aslında, iyi bir şey oldu da burada sayesinde diyeyim. Bunlar aslında bir o şeye takılmış oldu, radarına girmiş oldu Pearson'ın. Pearson çünkü söylediği kadarıyla sosyal medya, YouTube işte hesaplarına çok bakmış. Bir de verilen cevaplara bakmış ve verilen cevapların çoğunun bazılarında hep aynı olduğunu görmüş ve bu da otomatikman şablon kullanımını zaten doğrular. Yani bir insanın açık uçlu bir soruya aynı cevabı vermesi, dünyanın her yerinde bütün kullanıcıların aynı cevabı vermesi zaten çok mantıklı değil. İzaha muhtaç bir durum. Dolayısıyla mesela şöyle bir şablon ezberlediniz. Sizin önünüze ne çıkarsa çıksın, the given blah blah provides diye gittiniz. It's evident that. Another important point is gibi. Burada aslında bunlar tamamen yanlış değil bu arada. Sadece bir örnek burada verilmiş oldu. Yani şey yapmayın. Hani bunları hiç kullanmayın demiyoruz ama yani ne gelirse gelsin de hep bunları böyle kullanalım. Hani bunları hep bir şekilde geçirelim gibi bir şeyiniz olmasın. Bir niyetiniz olmasın. Bu türlü yapıları çok fazla kullanmayın artık. Hiç kullanmayın demiyorum ama tamamen bunun üzerine bir yapı inşa etmeyin ya da bir şey ezberleyip de girmeyin, sıfır alırsınız. Bir tane daha göstereceğim. Bunu çok görüyordum. Mesela öğrencinin önüne bir tane şey geliyor. Bir işte image geliyor ve öğrenciye bakıyoruz. I have a beautiful picture. That's a very informative şey diyor işte. That's a very informative chart diye devam ediyor. İşte this is blue, this is green gibi sürekli aynı yapıları tekrar ediyor. İşte I can see colors, I can see dead people, sixth sense gibi öyle olmuyor yani. Artık biraz daha yaratıcılığa ağırlık vermemiz gerekecektir. Yani bir tabloya baktınız, o tabloyla alakalı şeyler söylemeniz önemli ama o tablodaki renkleri tamamen söylemeniz de değil yani orada istenen sizden. İşte this is green, this is yellow, it's increasing, it's decreasing and this is a very informative picture, I love this picture gibi ifadeler kullanırsanız tabii şöyle düşün, yani bunu artık insan dinleyecek. Yani bunu dinleyen eğitimli bir hoca da, bir değerlendirici de tabii ki bunun bir şablon olduğunu, sizin İngilizce bilmediğinizi otomatikman tespit edecek ve size sıfır verecek. Pekala, devam edelim.
Acceptable versus unacceptable language. Şimdi ne kabul edilir, ne kabul edilmez. Bu da önemli. Bir kere image or lecture material. Retell lecture'da bir şey dinlediniz, o lecture'a göndermeler yaparak konuşuyorsanız bu kabul ediliyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir sorun yok. Yani lecture'da duyduğunuz kelimeleri, yapıları kullanabilirsiniz. Bununla ilgili bir sorun yok. Veya image. Image'de gördüğünüz yapıları veya kelimeleri de kullanabilirsiniz. Bununla da ilgili bir sorun yok. Onun oradaki trendleri, tabii ki trendlerle ilgili bilgi verecekseniz bununla ilgili bir sorun yok. Verin de zaten. Lexical chunks. Burada neyi kastediyoruz? Burada aslında bir şeyden bahsediyoruz. Collocation'lardan. Mesela a dramatic increase, a sharp decrease gibi bir takım collocation'lar, trendlerden bahsederken veya sequencing dediğimiz, gerçi o discourse markers'lara da girer ama yani bir takım akademik yapıları chunk halinde kullanmanız bir sorun yaratmayacaktır. Bunlar collocation dediğimiz yapılardır. Collocation'ı da bizim web sitesinde de zaten ve YouTube kanalında da örneklerini bol bol bulabilirsiniz. Burada çok örneğe de boğmak istemedim. Sadece önemli bir burada bir gelişme olduğu için duyurmak istedim. Çünkü çok öğrenci böyle ezberleyip ezberleyip sınava giriyorlar. Sıfır almak da hiç hoş değil yani şimdi. Tamamen bir bölümden sıfır almak tabii ki hem sizin çalışmanızı çöpe gitmesi demek. Bir de üstüne üstlük maliyet de tabii burada önemli. Şimdi lexical chunks'ı kullanabilirsiniz. Collocation'lar kullanabilirsiniz. Yani there is a sharp increase demenizde bir sorun yok. Orada bir chunk var. Yani sharp increase zaten collocation beraber kullanılır. Vay, sharp increase demişsin. Bu aslında işte bunu ezberledin demeyecek sistem size. Bu konuda bir sorunumuz yok. Discourse markers. Discourse markers'dan kastımız bağlaçlar. Bağlaçlar ve buna benzer sequencing kelimeleri. Mesela firstly, secondly gibi bir mesela diyagram yorumlarken bunları kullanmanız gerekir. Dolayısıyla discourse markers'larda sorun değil. Flexible structures, mesela pasif yapıları, relative clause'ları veya if clause'ları falan kullanmanız veya bir takım kendinize has bir takım cümleleri orada kullanmanızla ilgili hiçbir sorun yok. Yani doğal olduğunuz sürece hiçbir sorun yok. Peki ne yapmamamız lazım? Keyword templates. Mesela öğrenciler ezberliyor. Ne ezberliyor? Mesela this lecture was a very informative lecture and I learned the following things. First of all, the lecture mainly discussed about the diye gidiyor. Şimdi orada lecture'a bir gönderme yok. Siz orada bir şeyler ezberlemişsiniz. Yani bir şöyle söyleyeyim, 100 kelimelik bir şey ezberlemişsiniz. Arada boşluklar var. O boşlukları da işte şuradaki işte duyduğunuz oradaki lecture'dan bir takım lecture'daki bir takım anahtar kelimeleri yerleştirerek devam ediyorsunuz. Yani şablon kullanıyorsunuz aslında. Bu çok sık yapılan bir şey. PTE'ye çalışanların hepsi hep böyle zaten. Hocam bir şablon verdi, bitsin bu iş. Öyle işte yani buraya kadar geldi.
Yani buraya kadar da iyi gelmemişti zaten. İnsanlar hep öyle bir yanılttı kendini. Yani hocam ben şablonla çalışıyorum falan. İyi çalış da yani o oradakiler de biliyor senin şablon kullandığını. Ona göre düşük not alıyorsun. Yüksek not almak istediğin zaman da alamıyorsun. İşte orada ilerleyemiyorsun. Çünkü orijinal bir dil olmadığı için sen de hep şablon kullanmışsın. Diyoruz ki sen şimdi şablon kullana kullana 40 almışsın. Diyor, ama diyorsun ki ben 55 almam lazım. Peki o zaman senin orijinal olman lazım diyoruz. Ama öğrenci oraya kadar hep şablon ezberlediği için bu sefer orijinalleştiremiyoruz da öğrenciyi. Hadi bu sefer yani yapılan yanlış bir şeyi bozup yerine yenisini yapmak inanın sıfırdan yapmaktan daha zor oluyor bir eğitim açısından özellikle. Onun için bu bir sorundu. Neyse ki bu çözüldü. Completely off topic responses. Bu da var. Öğrenci bir şey ezberliyor. Sen ona pie chart gösteriyorsun. O bambaşka bir şey anlatıyor. Bar chart gösteriyorsun. O yine bambaşka bir kafadan gidiyor. Completely off topic responses sıfır alacak. Eskiden şöyleydi arkadaşlar. Siz bir işte bir şey gördünüz. Size bir tablo çıktı. Onu yorumlamanızı istiyor. Siz de bambaşka bir şeyden bahsediyorsunuz. Yani bambaşka bir şeyden bahsediyorsunuz. Pearson, yani PTE yine de biraz olsun puan veriyordu burada. Content'ten kırıyordu ama pronunciation, işte flow, orada akıcılıktan falan, fluency'den veriyordu. Şimdi ne yapacak? Sizin content'ten sıfır verecek çünkü insan dinleyecek. Content'ten sıfır verdiği için ve diyecek ki bu bir şablon veya bu tamamen alakasız bir şeyden bahsediyor diyecek. O zaman pronunciation ve fluency'yi de kıracak. Yani soruyu otomatikman geçersiz hale getirecek sizin açınızdan ve siz bu bölümden sıfır almış olacaksınız. Bunu istemeyiz. Peki. Şimdi bu iletişime geçmeden önce birkaç tane şey söyleyeyim. Arkadaşlar, bu tür sınavlar bir beceri sınavıdır. Yani bir beceri ölçüyor. Bu becerilere sahip olmanız gerekir. Bu tür sınavlardan başarılı olmanız için. Uzun vadede de sınavlara bilimsel yöntemlerle çalışın. Yani hocam 3 ayda olur mu? Bu işin bir taktiği var mı? Ben bir kendimi kampa alayım. O kamp zaten çok enteresan bir şey. Bu şeylere pek girmeyin. Bu tür sınavlara bilimsel olarak çalışın. Bu tür sınavlara resmi web sitesinden bilgi alarak, alanı bu olan hocalardan eğitim alarak, eğer buna bir bütçe ayıracaksınız, çalışın. Bunun haricinde de yorum çok dinlemeyin ya da şöyle yapın. Önce bilgilenin, tam olarak bir bilgilenin. Sonra yorumlara bakın ama bu yorumların bilgiyle çelişmesi halinde yine de bilgiyi seçin. Tabi burada şunu da söyleyebilirim. Konuşanın background'ı da mutlaka bakın arkadaşlar. Yani internette, YouTube'da bir kanalı olan herhangi birini oturup hemen dinlemeyin. Bir background'a bakın. Şimdi Seçkin Girgin. Tamam, ben konuşuyorum. Yazın Google'a. Bakın background'uma.
Eğer o background'la şu anda konuştuğum şey örtüşüyorsa, evet, büyük ihtimalle mantıklı şeyler söylüyorumdur. Tabii ben aynı zamanda Pearson PTE Certified Trainer'ım. Yani PTE öğretme konusunda bir sertifikasyonum var. Aynı zamanda branşım İngilizce öğretmen. Yani ben İngilizce öğretmenliği mezunuyum. Bunu okudum. Daha sonra yani başka bir background'dan, başka bir şeyden gelmiyorum. Eğitimden gelmiyorum. Bu önemli. Yani bazen mesela görüyorum işte 2 ayda 8 nasıl aldım işte hayattan. PTE'den 70 nasıl alınır? Bir bakıyorsun yani konuşan kişi kim? Bir tane işte şey clickbait işte yani orada Google Trend'lere yazıyorlar. İşte ne aranıyor fazla? Yazalım bunu. Tamam işte 2 ayda 70 nasıl aldım? Sen 2 ayda 70 alanın hikayesini dinleyeceksin de ne olacak? Yani o almış zaten. Bakalım sen alabilecek misin? Senin durumun bambaşka olabilir. Onun için ne yapacaksın? Güzel bir şekilde seviye tespitini yapacaksın. Nerede olduğunu bir kere tespit edeceksin. 2, ne kadar zamanın var? Bunu belirleyeceksin. 3, kaç puana ihtiyacın var? 40 mı alman lazım? 50 mi alman lazım? 70 mi alman lazım? Bunu bir netleştireceksin. Bunun üzerinden de bilimsel bir çalışma yürüteceksin. Bütçe ayırabiliyorsan profesyonel destek alman bu süreyi kısaltır. Daha sonuçta verimli bir çalışma yürütmüş olursun. Bütçen yoksa kendin çalışırsın. İşte bizim gibi şeylerin, kanalların güzel içerikleri de var. Sizi bilgilendirir de. Sadece ben değil, Türkiye'de de işte yurt dışında da güzel böyle bu işte bu konuda güzel içerik üretenler var. Bir de olmayacak işler vaat eden insanlardan uzak duracaksınız. Bu kadar basit aslında. Son olarak iletişim bilgilerimizi de paylaşalım. Sınavlarla ilgili sorularınız varsa bize sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim gibi bilimsel bilgi paylaşan hocalar var. Onlara da danışabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani onların verdiği bilgileri doğru kabul edebilirsiniz çoğu zaman. Böyle çok kısa sürede işte belli taktikler, kamplar falan bunları boş verin arkadaşlar. Çalışın. Buna belli bir zaman ayırın. Bu olur zaten. Bunun haricinde bir şey daha söyleyeceğim. PTE özelinde. Şimdi PTE'yi biraz bu describe image, işte bir retell lecture ile ilgili özellikle speaking ve writing konusunda yani açık uçlu sorular ile ilgili biraz eleştiriye de maruz kaldığı için Türkiye'de de bazı kurumlar PTE, toefl, ielts denkliğini değiştirdi arkadaşlar. Siz şimdi PTE'ye hazırlanmak istiyorsunuz ama mesela Sabancı 71 istiyordu galiba, 72 mi ne istiyor? Şimdi bunun toefl denkliğine baktığınız zaman 100'ün üzerinde gözüküyor. Ama TOEFL'dan 85 istiyor mesela. Yani şimdi PTE'de istenen skorlar biraz yükseltildi birçok şeyde kurum tarafından. Bu da bizim PTE'ye girmemizi biraz daha böyle aslında mantıksız halde getirebiliyor. Ben burada hiçbir zaman şey demiyorum yani PTE'ye girin. Bazen soruyorsunuz ielts mi kolay, PTE mi kolay? Yani bu aslında dolar mı alayım, euro mu alayım gibi bir şey yani. Bilmiyorum, size hangisi lazımsa onu alın. Ama şunu bilin.
Önünüze bir denklik tablosu alın. Bu denklik tablosuna bakın. Ve baktıktan sonra şunu göreceksiniz. Bazen PTE'de istenen skor mantıksız oluyor. Yani TOEFL'a girmek mantıklı oluyor. Bazen de bir bakıyorsunuz tam tersi mantıklı oluyor. Mesela Türk Hava Yolları özelinde ben her zaman söylüyorum, PTE'ye girmek daha mantıklı. Şu anda öyle. Ama Türk Hava Yolları yarın bir gün politika değiştirir, başka bir şey derse onu bilemem. Veya şeye bakalım. Mesela Sabancı Üniversitesi'nin hazırlık atlaması için. Şu anda PTE mantıklı değil. Koç Üniversitesi için de mantıklı değil. TOEFL daha mantıklı şu anda. Ya da o işte KUEP, işte Özyeğin'in Trace'i var. Sabancı'nın LA miydi? O var. Neyse şimdi tam hatırlayamadım adını. Gibi sınavlar daha mantıklı oluyor. Yani PTE çok mantıklı olmuyor. Dolayısıyla bunlara hep bakmanız lazım. Yani o mu kolay, bu mu kolay demeyin. Yani sizin oradaki denklikte sizin işinizi hangisi daha iyi görüyor? Bu değişir. PTE de kolay gibi insanlar çok söylüyorlar. Hocam PTE kolay. Hocam PTE kolay zaten. TOEFL zormuş gibi bir düşünce var. Yanlış. Tamamen yanlış hem de. Öyle bir şey yok. Bu sınavlar birbirinden daha zor ya da kolay değil. Hatta enteresan da bir şey söyleyeyim. Bu TOEFL'ı zor olarak özellikle düşünen, TOEFL'ın zor olduğunu düşünen öğrenciler genellikle şunu şey yapıyor. Yani ta bizim dönemden duyduklarıyla hareket ediyor. Şimdi TOEFL ondan sonra iki kere kısaldı. İki kere kısalttılar sınavı. Hatta essay de yok artık TOEFL'da. Kompozisyon da yazdırmıyor sana. Düşün yani, sana forum gibi bir şey, orada forumda yazar gibi 100 kelimelik bir şey yazdırıyor sana. Yani essay de istemiyor artık. Ha, TOEFL şu anda daha mı kolay? Değil ama içerik olarak biraz daha böyle bir seyrelttiler, biraz daha bir hafiflettiler. Ama bunlara sakın şey bakmayın yani, bu ondan kolay, bu bundan zor. Onları boş verin. Siz bir sınavdan hangisine gireceğinizi bu dediğim denklik tablosunda açın, bakın hangisi mantıklıysa, benim dediğim gibi mesela Türk Hava Yolları'nda PTE, ötekinde işte TOEFL, bakın ona göre girin, hazırlanın bir tanesine ve bilimsel yöntemlerle hazırlanın. Bizim gibi doğru ve bilimsel bilgi vermeye çalışan hocalardan eğitim almaya çalışın. Ve bunun üzerinde de şey yapın, bunun üzerinde de düşün, vakit ayırın, başarılı olursunuz. İyi günler diliyorum.